Fulya Terim'den örnek davranış. Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği'nin düzenlediği akülü tekerlekli sandalye gecesine Fulya Terim ev sahipliği yaparken geceye iş, cemiyet ve spor dünyasının önde gelen isimleri katıldı.
Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği'nin düzenlediği akülü tekerlekli sandalye gecesi Fulya Terim'in ev sahipliğinde gerçekleştirildi.
Bizim çok güçlü sivil toplum kuruluşlarımızdan birisi Omurilik Felçlileri Derneği.
Her iyi görevde Galatasaray ekip halinde ve beraberce bir arada olacaktır.
1000'e yakın sandalye temin ettim.
Fulya Terim'in çok büyük katkılarıyla bu gece düzenlendi.
Unutmayalım ki bir gün herkes engelli vatandaş olabilir.
Novotel'de düzenlenen etkinlikte Fulya Terim Objektiflere Dernek Başkanı Ramazan Baş ve derneğin yönetim kurulu üyesi Semra Çetinkaya ile birlikte yansırken Fulya Hanım'a gecede Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim eşlik etti.
Bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım inşallah başarmışızdır. Gerçi 1000'e yakın sandalye temin ettim. İnşallah onlar da ihtiyaç sahiplerine dağıtılacaktır. Bu arkadaşlarımız özgürlüklerine kavuşuyorlar, özgüvenlerini kazanıyorlar. İnşallah diğer sivil toplum kuruluşları da onların kaldırımlarını, alışveriş merkezlerini, gidecekleri yerleri, onların geçebilecekleri, yürüyebilecekleri hale getirirlerse engellerimizi evlerinde tutmayıp onları da sosyalleştirmiş olacağız. Tüm amacım buydu. İnşallah başarırız.
Fatih Fulya Terim çiftinin kızları Buse Terim, Merve Çetin ve eşi Baran Çetin davete gelerek anneleri Fulya Terim'i bu önemli günde yalnız bırakmadılar. İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu ve eşi Gül Mutlu, bugüne kadar 4000 engelliyi kendi başına hareket etme özgürlüğüne kavuşturan derneğin gecesine katılarak bu sosyal sorumluluk projesine destek oldular.
Bizim çok güçlü sivil toplum kuruluşlarımızdan birisi Omurilik Felçlileri Derneği ve gerçekten engelli kardeşlerimiz için mükemmel çalışmalar yapıyorlar. Gerek başkan gerekse yönetim kurulu bu konuda çok örnek gayretleri olan programlar düzenliyorlar. Bu akşam da onlardan bir tanesinde Fulya Hanım'ın da özellikle büyük destekleriyle gerçekten güzel bir geceye ev sahipliği yapılıyor. Biz de böyle bir gecede birlikte olalım ve yanlarında her zaman olduğumuzu paylaşalım istedik.
Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Ünal Aysal ve eşi Fani Aysal bu renkli davetin dikkat çeken konukları arasındaydı.
Fulya Hanım hakikaten her zaman olduğu gibi böyle bir organizasyona da önderlik ettiği için ben canı gönülden kutluyorum.
Ve beraber olmaktan da son derece mutluyuz bu akşam. Her iyi görevde Galatasaray ekip halinde ve beraberce bir arada olacaktır bundan sonra da, bundan evvel de olduğu gibi.
Burada olmalarından da ben şeref duyuyorum. Beni yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sağ olun.
Davete spor, siyaset ve sosyal yaşam dünyasının ünlü isimleri büyük ilgi gösterdi. Galatasaray Spor Kulübü As Başkanı Ali Dürüst geceye eşi Arzu Dürüst'le birlikte katılmıştı.
Son kez efendim. Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun.
Galatasaray Spor Kulübü yöneticisi Emir Sarıgül ve eşi Fatoş Sarıgül bu önemli organizasyona 17 adet tekerlekli sandalye bağışlayarak katkıda bulundular.
Fulya Terim'in çok büyük katkılarıyla bu gece düzenlendi. Yaklaşık bir aydır gece gündüz uğraşıyor. Çok önemli bir toplumsal görevi yerine getirdiğini düşünüyorum. Fulya ablayla gerçekten hem gurur duyuyoruz hem onu çok seviyoruz. Ve bu görevinde biz de ona oldukça yardım etmeye çalıştık elimizden geldiğince. İnşallah hem güzel bir gece olacak hem de pek çok insana faydası dokunacak diye düşünüyorum.
Hepimiz unutmayalım ki bir gün herkes engelli vatandaş olabilir. Bu noktada da biz tabii toplum olarak çok duyarlı bir toplumuz. Herkesin daha fazla bu konulara hassasiyet göstermesini ümit ediyorum.
Galatasaray Kulübü'nün bir diğer yöneticisi Abdurrahim Albayrak ise davete oğlu Hikmet Albayrak'la birlikte katılmıştı.